Kimi kandırıyorum? <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Yamaç. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz bölümünün yeni bir bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köy binamı 8, ne 8 lan, 7 yaptım. 8 daha yapmayacağım. Bir 7 olalı 3-4 saat kadar oldu aynen. Hava savunmasını koydum. Karakter deposu ve karakter sondası. Ondan sonra koyacağım şey koydum. Toplar. Okçu kulesi falan koydum. Öyle işte. Takılıyoruz. Şunlardan koydum. Bugünkü bölümde eğer şunların bitiş süresine kadar dolarsa duvar basacağım diye düşünüyorum. Veya şu topları da basabilirim. Cücük, cücükler. Bilmiyorum. Şimdi saldırıya başladım. Bir de benden yapmamı istediğiniz challenge'lar olursa mutlaka bana söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Mutlu olurum. Yani güzel bir köy geldi. Bir de şöyle Allah bir sıra barbarları atalım. Şimdi bayağı bir okçu. Şöyle devler tanklasın. Tamam. Tamam, şura bizde. Ben 3 yıldız almak istiyorum yani. Bu köyden değil ama 3 yıldız alıp 80.000 yıldız bonusu alacağım. O yüzden <laughs> 150, 150 Türkçeme sokam Allah. Tamam, şuradan içeri girdik. Şunları alalım. En azından bir iki yıldız çıkarsa rahat oluruz öbür saldırıya. Bir yıldız alıp 80.000 bonus ganimetimizi artı karakteri ganimetimizi de alabiliriz. Güzel olur. Ne diyeyim? Bu arada arkadaşlar videolar neden gelmiyor? Sorusuna cevap: okullar açıldı ya. <laughs> Hocalar bize hayvan gibi ödev bindiriyor mübarek. Bindirince biz de yapamıyoruz. Yapmak için yarım saat uğraşıyoruz. <laughs> Beceremiyoruz. Yani bokum gibi kalıyoruz etrafta. Malak gibi. <laughs> Sonra sınav geliyor. Çat koyuyor bize. Öyle işte. Neyse. Ganimeti sıfırladım.
Buradan ne aldım? 107.000 altın, 112.000 iksir ve 9 kupa kadar aldım. Ne kadar? 18. Ben size saldırı ve saldırı günlüğümü göstereceğim. Gördüğünüz gibi daha önceki saldırılım KB6'daki, zaten yeni geçtim. Ve güzel saldırılarım var. Ondan sonra gördüğünüz gibi bombaları 3 yaptım. Zaten bunlar fulllü. Onun dışında hava savunmalarını 4 yaptım. Böyle 400 kare ekstra aldım. Şimdi o şey bittikten sonra hava savunması yapacağım ilk 3 iş. Şunları en az bir 4-5 level'a kadar çıkaracağım. Şu topları, okçu kulesini. Ondan sonra çıkardıktan sonra laboratuvarı basacağım. Ondan sonra böyle gidecek işte. Güzel bir şey. Artık kara iksir depolandığı için köy binasında güzel olmuş. Ama kötü yanı eskiden daha güzeldi lan. 1000 1000 1000 1000 falan vardı. Neyse ben askerlerim olunca tekrar dönerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Askerlerimiz yine hazır. Bir de adam arayalım. Bir de arkadaşlar facecam'li video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. En önemlisi de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer like atar da challenge falan da atarsanız ben onları yaparım. Sizi mutlu ederim. Tabi beğenmiyorsunuzsa farklı. Beğenmiyorsanız bir şey yapamazsınız tabi. İnsan beğenmediğine ne yapabilir ki? Şimdi ben isterseniz güzel bir köy bulup geleyim. Evet arkadaşlar, döndüm. Demin yanlışlıkla bir tane barbar attım. Şuradan bir dev atalım. Bombacılarımızı salalım. Bütün devlerimizi bırakalım. Şuraya okçuyla okçu ne, barbarlarla temizleyelim. Dışarıdaki o maşallah.
Dışarıdaki şeyleri temizleyelim. Belki şu 39 kare iksiri alırız. Pek de bir şey yok aslında ama. Siktir et. Geniş bir şekilde okçuları bırakıyorum. Evet ya, bu köyden 2 yıldız almak istiyorum. Eğer mümkünse. Kara iksiri aldık. Şöyle bir sırada okçu atalım. Tamam. Oğlum şu KB'yi alırsak süper olur. Yalnız tek bir sorunumuz var. Şu iksir depolarının falan çok şey olması. Yer kaplaması. Yani yarım saat vuruyor falan, kırılmıyor. Parçalanmıyor. Çok sinir olurum. Köyü üçleyeceğiz gibi görünüyor. Böyle giderse üçleyebiliriz. Yok hayır, üçleyemeyeceğiz. Şu büyücü kulesi aldı. Ama 2 yıldız değildir yani. Hiç alamamaktan. Hadi. Abi büyücü kulesi siker. Gitmeyin oraya. Oraya gitmeyin. Tamam, bu savaşın sonucu belli. Tamam, kara iksir için de aldık. 80 binde bonusumuzu alırız. Bonusumuzu da alalım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Böyle videolardan daha çok gelmesi için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve dediğimi unutmayın. Challenge'lar ve facecam'li videolar için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, iyi geceler.